Evet arkadaşlar, Tostçu Erol abim yanımda.
İstanbul'a bir TOSTÇU EROL lazımdı, o da geldi.
You like? Yeah, you like. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese ama herkese yeniden merhabalar. Bugün İstanbul Karaköy'deyim. Çok heyecanlıyım çünkü bugün Tostçu Erol abinin yanına geldim. Erol abi de içeride. Bakalım Tostçu Erol'un tostları nasıl, atomu nasıl, aşkı nasıl, Tostçu Erol'un tostu nasıl? Merhaba kankim. Nasılsın?
İyiyim.
Nasılsın sen? Yedin mi burada tost?
Hayır.
Yemedin. İsim ne senin?
Egemen.
Tamam, bir selam ver kameraya. Egemen arkadaşımız. Gelecekteki YouTuber arkadaşımız. Fiyat performans olarak karşılaştırdığımızda gerçekten hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Kapanış konuşmasında yorum yapacağız. Şimdi sizi fazla bekletmeden içeri giriyorum. Evet arkadaşlar, Tostçu Erol abim yanımda, beni kırmadı, dedi ki İsmail çabuk ol, acelem var.
Eyvallah. Aynen.
Ben çok yoğun bir insanım dedi. Beni fazla tutma dedi. Abi aynen, dükkan bomba gibi arkadaşlar.
Yani dükkanın yoğunluğunu görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Eyvallah.
Abi öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim kardeşim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hayırlı olsun demek lazım bir.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İstanbul'a geldin sonunda.
Aynen, çok şükür.
Herkes diyordu ki bu Tostçu Erol ne zaman İstanbul'a gelecek? İstanbul Karaköy'de.
Aynen, bayağı bir sene falan açacağız dedik. Bir senedir. Kısmet bugüneymiş.
Süper.
Evet.
O zaman herkesi bekliyoruz buraya.
Herkesi İstanbul Karaköy şubemize bekliyoruz arkadaşlar.
Tamam. Diğer şubeleri de sayalım abi. Antep'tesin.
Antep'te merkez şubemiz var. Ankara Çankaya'da şubemiz var.
Tamamdır.
İstanbul'da inşallah bir sürpriz de verelim. Yakında Anadolu yakasına da açacağız inşallah.
Vay. O şubeyi de ben işleteceğim.
İnşallah.
Erol abi müdür olarak beni geçirecek başına falan diyormuşum.
İnşallah bütün tostları yer.
<laughs> Tostun kaç çeşit?
Tostumuz aslında önceden 30-40 çeşitli. Şimdi gördüğünüz gibi yoğunlukta 30 çeşit tostu çıkartmak çok zor oluyor.
Yetişemiyor.
Biz de 10 çeşitte düşürdük. Şu an en favori tostumuz ATOM var. Yumurtalı ve yumurtasız. Spesiyal var, sosis salam sevmeyenler için. Bir de Antep fıstıklı yapıyoruz ezmeden. Bir de Nutellalı yapıyoruz. Diğerleri de bildiğiniz klasik tostlar. Sucuk kaşar falan. Hepsi işte.
ATOM kaç gram abi?
ATOM yarım kilo pişmişi.
Yarım kilo. Hay maşallah diyelim.
Evet, pişmişi. Yani onu yiyene 8 saat acıkmama garantisi veriyoruz.
Tamam, ben bugün yiyeceğim. Bakalım 8 saat acıkmadan yaşayabilecek miyim? Bunu yoruma yazarım altına.
İnşallah.
Abi fiyatı neydi Atom'un?
Fiyatı 25 TL.
25 TL.
Evet ama yarım kilo, yani bir kişi kesinlikle yiyemiyor.
Tamam.
Yani ilk etapta diyorlar 25 liraya tost mu olur vesaire şu bu. Yedikten sonra diyorlar bu tost ucuzmuş bu fiyatı.
Ama içinde arkadaşlar sucuk var, yumurta var, salam var, sosis var, iç çift kaşar var, var da var.
Evet. Evet, aynen.
Saymak da bitmez.
Evet. Ürünlerimizin hepsi birinci sınıf. Afyon'dan özel sucuk yaptırıyoruz.
Onu soracaktım tam.
Kaşarımız özel. İşte yumurtamız büyük boy kullanıyoruz. Ekmeklerimiz hepsi özel. Tost önceden şunu demek istiyorum. Tost hep önceden aparatif, ayakta atıştırmalık.
Aynen.
Ama biz tostu yemeğe çevirdik. Yani yemek türüne çevirdik. Yani bir insan yedikten sonra doymama şansı yok. Yani beni görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben bitiremiyorum atom tostu.
<laughs> Abi doğrudur.
Yani öyle diyeyim size.
Ben gerçekten maşallah diyorum. Ben de zaten o klasik tostlardan, o alışılmış tostlardan bıktım.
Evet, sağ olun.
Senin gibi tostçu abilerimi çok seviyorum.
İstanbul'a bir tostçu Erol lazım. O da geldi.
Aynen öyle. İstanbul'a bir tostçu Erol lazımdı. O da burada şu an. İsim gerçekten Erol mu abi?
Eyvallah. Evet, Mehmet Erol.
Mehmet Erol. Evet, bunu da öğrendik.
Evet.
Abimizin adı Mehmet Erol.
Evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Ayağınıza sağlık. Hemen tostunuzu yaptırıyoruz.
Sana bol kazançlar. Aynen. Şimdi hemen tost yemeye geçiyoruz arkadaşlar. Fıstık ella yiyeceğiz ve atom tost yiyeceğiz. Fıstık ella, muz, fıstık, özel sosu.
Evet, fıstık özel sosu var. Çok lezzetli.
Bakacağız. Fıstık ella nasıl? Atom nasıl? Hep beraber şimdi göreceğiz arkadaşlar. Erol abim var mı abi söylemek istediğim bir şey?
Kestik.
Kestik.
Bizim sözümüz.
Bizim sloganımız kestik.
Şöyle döneyim. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Evet.
Bizim sloganımız.
<laughs> Abi canımsın, iyi ki varsın.
Evet. Eyvallah, teşekkür ederim.
Süpersin.
Evet arkadaşlar, bir yanımda fıstık ella, bir yanımda hop düşüyordu, az daha tuttum. Bir yanımda da atom. Böyle servis ediliyormuş. Sunumu bu şekildeymiş. Bu 25 TL, bu da 29 TL. Şimdi tadına bakıyoruz. Ben şimdi her zaman tostun ortasını yerim arkadaşlar. Siz de bence öyle yapın. Kaşar, sucuk, yumurta, salam, sosis ve sucuk. Ben tostun yanında çay seviyorum. Siz ne seviyorsanız yoruma yazın mutlaka. Tostun yanında mesela asla ayran içemem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Tostçu Erol'un fıstık hellasına geçtik. Fıstık ezmesi varmış, muz varmış ve üstünde çikolata sosu ve fıstık tozu var. Şimdi yine ne yapıyoruz? Ortasından yiyoruz. Bak. Bu canavar. Bu canavar. Bu tost değil bence. Bir dakika, içinde yağ da var arkadaşlar. Yani yağ tadı aldım. Çikolata, fıstık, muz, fıstık tozu ve yağ. Ben artık ne haber? Bak kedi de geldi şimdi önüme ama kediye tatlı yedirmiyoruz. Kediye tuzlu yediriyoruz. Hoppa. Evet. Tostçu Erol'a herkes geliyor, kedi de geliyor. Bak. <laughs> Bananas.
バナナ。うん。
Buyurun buyurun, come.
いいの？
Come here.
Thank you. ありがとう。
Beğendiniz mi diyemiyorum şu an. You like?
Yeah, you're right.
Yeah, you like. Bakın Tostçu Erol abime turist de getiriyoruz artık. Müşteri çekiyoruz. Erol abi sana sesleniyorum. İkinci şubeyi benim adıma aç abi lütfen. Müdürünü beni yap.
Thank you. <laughs>
Afiyet olsun.
Thank you.
Is nice food.
Nice, nice food.
Nice food.
これじゃ how much いくらぐらい？
Nice and food.
あ、いや。
29.
ありがThank you. <laughs>
Evet arkadaşlar, kapanış konuşmasına geldik. Arkadaşlar atom tost yedim ve fıstıkella tost yedim. Atom tostun fiyatı 25 TL idi. Fıstıkella tostun fiyatı ise 29 TL idi. Tam ekmekti. Atom tostun içi gayet doluydu. Gayet güzeldi, lezzetliydi. Kesinlikle 25 lirayı hak ediyor. Dediği kadar da vardı. Tostun ağırlığı yaklaşık 400 gramla 500 gram arasıydı. 25 liraya hak ediyor tost. Gelelim fıstıkella'ya. Fıstıkella hakkında bir eleştirim olacak. Naçizane benim fikrim. Bence tabii ki kalabalık, anlıyorum. Onda hiç sıkıntı yok. Sürekli müşteri gidiyor, sürekli müşteri geliyor ve tost yetişmiyor orada. Ama keşke fıstıkella tostunu yaparken ayrı bir tost makinesi kullansalardı. Hiç olmadı o sucuğun, kaşarın vesaire vesaire ürünlerin tadı tatlı olan tosta bulaşmayacaktı. Ne kadar tost makinesini temizlerlerse temizlesinler, yine de orada o sucuğun, kaşarın tadı kalıyor ve tatlı olan tosta, yani çikolatalı olan tosta geçiyor. Ben hafif de olsa biraz o aromayı aldım. Onun dışında içindeki muz, üstündeki fıstık tozu ve üzerindeki çikolata sosu gerçekten lezzetliydi. 29 lirayı hak ediyordu. Arkadaşlar ben her zaman şunu derim. Eğer gittiğiniz tostçu müşterisi çoksa ve kalabalıksa kesinlikle o tostun içinden malzemeyi çalmıyor abi. Bu bir. İkincisi lezzetine çok çok dikkat ediyor. O yüzden bence siz de kalabalık olan, müşterisi çok olan tostçuları tercih edin. Çünkü o insanlar tostu hakikaten kaliteli yapıyorlar. Tostçu Erol da öyleydi. Tabii ki Gaziantep'e gideceğim. Çok merak ediyorum. Acaba Gaziantep'teki servis nasıl oluyor? Onun dışında Erol abime çok teşekkür ediyorum. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben sadece sizler için geziyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.